Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz diyorum dostlarım. Hepinizi saygıyla selamla, selamla karşılıyorum İnşallah dostlar. Yoğunluktan çok video çekemiyorum bu ara. Bahçe işleri var, ev işleri var, örgü işleri, siparişlerle falan derken yoğun geçiyor arkadaşlar günlerim. Gerçekten bahçe işleri de başladı bizlerde. Sebzelerin işte toplanmasıydı, sulanmasıydı derken onlarla da uğraşıyoruz. Fazla video çekemiyorum dostlarım, inanın. Hemen şöyle vakit bulmuşken bir video çekeyim istedim. Çok güzel bir yelek modeli arkadaşlar. Yelek diyorum ama etolşalı yapabilirsiniz. Veya sizler nerelerde kullanmak isterseniz güzel düşeceğini, dur, güzel duracağını düşündüğüm bir modelle sizlere inşallah bu videomu da çekmek istiyorum dostlarım. üç numara tığım var. Krem rengi bir ipimle anlatacağım sizlere. Her iple bu modeli yapabilirsiniz dostlarım. Hemen şöyle zincir çekerek modelimizin altına istediğimiz ölçüde zincirimizi çekerek başlıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde zincirimi çekeceğim. Çok sıkı çekmeyelim. Çünkü üzerine bir sıra sık iğne götüreceğiz arkadaşlar bu zincirin. Onun için sık iğneleri yaparken zorlanmayalım. Ee, zincirin üzerine dediğim gibi bir sıra sık iğne yaparak modelimizi kuracağız. Üzerine trabzan yapmadan kurulacak bu model. Çok güzel bir model. Benim çok çok hoşuma gitti. Zaten hoşuma gitmeyen modelleri sizlere yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle bir miktar çekeyim. Uzun gelirse keserim uç kısmından. Ve bu arada hala kanalıma tabii ki abone olmayan arkadaşlarımız mutlaka ki var. Emeğe saygı adına arkadaşlar yaptığım emeklerin karşılığında sizlerden abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü kolay değil bu işlere zaman ayırıp bu işleri yapmak, inanın hiç kolay değil. Bizler bu fırsatı bulup sizlere bir şeyler anlatıyorsak sizler de bizlerin emeklerine karşılık kanalımıza abone olursanız çok çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum dostlarım. Bu şekilde zincirimi çektim. Hatta birkaç tane daha çekeyim şöyle. Zincirimizin sonuna geldiğimizi düşünerek arkadaşlar tığımızı dolamıyoruz. Dediğim gibi sık iğne yapacağız çünkü. Yanındaki zincire değil de hemen şu bir zincir atladım, bakın diğer zincirime girerek şu şekilde arkadaşlar sık iğneler yapacağım. Bakın her bir zincirin gözüne bata çıka şu şekilde bir sıra sık iğne götüreceğim.
Zincirin üzerine bu şekilde bir sıra sık iğnemi yapıp dönmek istiyorum dostlarım. Aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar, zincirimin üzerine şu şekilde bir sıra sık iğnemi yaptım. Baştan sona kadar götürdüm. Ve burada modelimizi üzerine kuracağız şimdi. bir, iki, üç zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum ve dibindekine değil, yanındakine de değil, şöyle üçüncü sık iğnenin tepesine batıp trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Yan yana altı tane trabzan yapacağım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. dört. Şu yaptıklarımı sayıyoruz arkadaşlar. dört, beş ve altı tane trabzanımı yaptım bu şekilde. Tığımı doluyorum. Hiç zincir çekmeden arada hemen e, önümdeki sık iğnenin tepesine batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapacağım. İpinizin ince ve kalınlığına göre fıstık sayısını ayarlayın. Benim ipim biraz orta kalın bir ip. Şu şekilde yapacağım şimdi. bir, iki, üç dolgu benim için yeterli çünkü kalın bir ip dediğim gibi. Angora bir iple yapacaksanız beş dolgu yapın arkadaşlar. Fıstığımızı bir, iki seferde kapattım bu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim, tığımı doladım. Aynı fıstığın dibine bir fıstık daha yapacağım. bir, iki, üç dolgulu. Onu da gene bir, iki seferde kapattım. Bu şekilde. Ve tığımı doluyorum. Hemen kaldığım yerden tekrar trabzanlar yapacağım. Bu sefer trabzan sayım dört olacak. Burada altı yapmıştık. Burada şimdi dört tane yapacağız. iki tanesini yaptım. üç ve dördüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç tane sık iğneyi atlıyorum. Diğer sık iğnenin tepesine batıyorum. Tekrar gene yan yana altı tane trabzan yapıyorum. Şuraya kadar olan kısım bir modelde arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimize geçtik. Tekrar yan yana altı tane trabzan. dört, dört oldu. beş ve altı. Hemen tığımı doluyorum. Zincir çekmeden buradaki sık iğnenin tepesine bir, iki, üç dolgulu fıstığımı yapıp bir, iki seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı fıstığın dibine bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım. Ve dört tane yan yana trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. İkinci modelimizi de yapmış olduk. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç tane sık iğne atlayıp diğer sık iğneye batıyorum. Bir modelde buraya kurup döneceğim. Evet arkadaşlar, üç model üzerinden göstereceğim size. Şu şekilde bakın, bir, iki, üç tane modelimi yaptım. Benim sık iğnelerim fazla geldi. Modelimizin ilk sırasını bakın, fıstıklarımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört tane trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzana batıyorum. Şuraya şu şekilde, pardon, dördüncü sık iğneye batıp şuraya bir tane trabzan yaparak modelimizi bitiriyoruz. Başını da aynen o şekilde kurmuştuk. Bakın burada. Sonunu da aynen o şekilde bitirerek tamamladık. Şurası fazla geldi, hiç sorun değil. Ben model anlatıyorum size çünkü. Şimdi beş zincirle dönelim. bir, iki, üç, dört, beş döndük. Tığımı doluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine batıp bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Buradaki fıstığın tepesine girip ikinci trabzanımı yapıyorum. Tığımı doluyorum. Şu boşluğun içine gireceğim. dört tane trabzan da buraya yapacağım. Toplam altı tane trabzanımız oluşacak şu kısımda. Bakın dört oldu. iki tane daha yapayım. bir, iki. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Önümdeki şu fıstığın tepesine giriyorum arkadaşlar. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı üç dolgudan yapıyorum ben. Bakın. İlk fıstığımı yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekip tığımı doluyorum. İkinci fıstığı da hemen gene dibine yapıyorum. bir, iki, üç ve iki seferde kapatıyoruz fıstıklarımızı. Bu şekilde. Tığımı doluyorum. Hemen dibinden başlıyorum. dört tane, pardon. Evet. Dibinden başlıyorum. dört tane trabzanımı yapıyorum. Yan yana. iki, üç, dört. Şöyle.
Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzana atlıyoruz. altıncı trabzanı tepesine batıyorum. Bir trabzan yaptım. Yanındaki fıstığın tepesine ikinci trabzanımı. Boşluğun içine girip dört trabzan da buraya yapıyorum. Toplam altı tane trabzan olacak. beş, altı. altı trabzanı bitirdikten sonra tığımı doluyorum. Önümdeki fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. iki, üç, bir, iki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı doluyorum. Aynı fıstığın dibine bir fıstık daha yapıyorum. iki, üç, bir, iki seferde kapattım. Okey. Bakın ilk modelimizi yaptık, ikinciyi de yaptık. Ne yapıyorum şimdi? Tığımı doluyorum. Hemen önümdeki trabzanların tepelerine bir, yan yana iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yaptıktan sonra tığımı doluyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanın tepesine batıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde uçları dilimli gelecek bir model yapacağız. Şurayı da aynen böyle yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, üç modelimi de yaptım. Geldim köşeye. Bakın burada dört tane trabzanımı yaptım. Tığımı doluyorum. Bu köşede bizim üç tane zincirle dönüş yaptığımız ilk nokta vardı arkadaşlar. Onun şu ortasındaki zincire batıp bir tane trabzan yaparak bu sırayı da bu şekilde sonlandırıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip dönüyorum. Modelimiz aslında çıktı arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bakın bir sırada fıstıklar bu tarafa doğru baktı, sol tarafa. Diğer sırada da fıstıklar sağ tarafa, sağ tarafa bakıyor. Sadece buralara dikkat ettiğimiz zaman modelimiz gerçekten çok çok güzel, kendisini bu şekilde tekrarlayarak ilerleyip giden bir model. Mesela şimdi bu sırada tekrar fıstıklarımızı ne yapacağız? Sol tarafa yapacağız şu fıstığın tepesine. Buna değil, buna yapacağız. Bir sonraki sırada da bu taraftaki fıstıkların tepesine yapacağız. Şimdi bakın aynen ilk sıradaki gibi fıstıklarımı yapmaya başlayacağım. beş zincirimi çektim. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü yani fıstığın bir önündeki trabzanın tepesine batıyoruz arkadaşlar. Bakın fıstık var, önünde bir tane de trabzan var. Hemen onun tepesine batarak trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. İlkini yaptım. İkinciyi fıstığın tepesine yapıyorum. altı trabzana tamamlayacağız. üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımızı yaptıktan sonra tığımı doluyorum. Buradaki fıstığın tepesine ilk fıstığımı yapıyorum. iki, üç dolgulu yaptım. Arasında bir, iki, üç zincirim var. Tekrar dibine ikinci fıstığımı yapıyorum. iki, üç. Evet. İkinci fıstığımı da yaptıktan sonra tığımı doluyorum. Hiç zincirimiz yok buralarda. Hemen ne yapıyorum? Geliyorum. Burada dört tane trabzanım var. Onu yapıyorum. Bakın iki yaptım. üç, dördüncüyü de bu şekilde yaptım. Bu arada ne yapıyoruz? Zincir çekmeden tığımızı doluyoruz. Geçiyoruz diğer gruba. Burada da dediğim gibi fıstık var. Fıstığın önündeki şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bir fıstığımız var. Onun önünde bir tane trabzan var. Direkt onun tepesine batıp trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. İkinciyi fıstığın tepesine. Sonra geçiyoruz bu boşluğa. bir, iki, üç, dört fıstık da boşluğa yapıyoruz. Toplam şurada şu kısımda altı tane trabzanımız oluştu. Tığımı doluyorum hiç zincir çekmeden buradaki fıstığın tepesine ilk fıstığımı yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Tekrar dibine ikinci fıstığımız. İnanın çok çok güzel bir model. Ee, özellikle angora iplerle yaparsanız muhteşem duruyor arkadaşlar. Örgüler yapıp siparişler yapıyorsanız kesinlikle modelimi yapın, bir kenarda dursun diyorum. Veya videolarımı kaydedebilirsiniz arkadaşlar. İleriki zamanda kullanabilirsiniz modelleri. Eğer Instagram sayfalarınız veya işte Facebook, YouTube neyiniz varsa arkadaşlar oralarda paylaşırsanız videolarımı da çok çok sevinirim. Bakın iki modelimi de bu şekilde bitirdim. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar bakın fıstıklarımız ilk sırada sol tarafa yatmıştı. Diğer sırada sağ tarafa yattı. Bu sırada tekrar sol tarafa. Bir sonraki sırada da tekrar sağ tarafa. Modelimiz bu şekilde ilerleyip gidecek. Ben şimdi birkaç sıra daha yapayım. Modelimi tekrar döneceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra daha yaptım, döndüm. Bakın modelimiz gerçekten çok güzel bir model. İlerledikçe bu şekilde bakın uçları da bu şekilde dilimli geliyor. Ee, bazen yeleklerde gerçekten arıyoruz bu tarz modelleri arkadaşlar. Yaparsanız uç kısmı da bu şekilde geldiği zaman çok çok güzel uçları dilimli bir yeleğiniz olacaktır. Modelim dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. Fıstıklarımızın sağlı sollu duruşuyla da kendini güzel şık gösteriyor arkadaşlar. Ben anlatmaya çalıştım. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir diye düşünüyorum. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Biraz bir de şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Belki yakından bakmak isteyeceğiniz yerler olur.
Şöyle evet. Ee, az önce de bahsetmiştim ya, angora iplerle çok çok güzel duruyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, benim ipim birazcık bu model için kalın geldi. Tabii ütü de yapmadım şu an. Ütü yapıldığı zaman daha da güzel gösterecek e, model kendisini. Eğer anlayamadığınız yer olursa arkadaşlar yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum sizlere. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.